Evet, özel seçiyoruz. Merhaba. Sayın abonemiz, size bir şikayet mesajı var. Dinliyor musunuz beni? Sayın abonemiz, niye bu kapatıyor?
Salak amına koyayım.
Salak amına koyayım. Hani güzel oluyordu.
Bu çocuk uykudan uyanınca çok fena yazmışsın. Onu tekrar ver. Daha burada mısınız siz? Evet buradayız. Tamam Serdar Serdar aradık lan, siktir git artık. Arayın beni işletin. Ver numaranı işletelim. Kesin karar mısınız Efra ne olacak? Kardeşim flört atıp durma, siktir git. Esmer Taş teşekkür ederim. Güzel bir şey bul ondan. Buldun mu?
Hı.
Sen konuş. Al.
Hayır dur.
Tut. Şunu tutamıyorum.
Abi.
Efendim?
Abi beni sev.
Vallahi.
Abi beni sev diyorum, sev.
Bakayım sen hangisisin? Sarı sen misin? Seni sevmeyeceğim. Sen çıkar
Abi.
Es, es, esmerimi ver bana.
Abi beni sev.
Seni seviyorum canım ya.
Abi beni sev diyorum, sev.
Sen beni sevdim gitti.
Lan oğlum yürü git işine.
Abi beni sev.
Jip alacağım sana. Benim jipim var.
İşte neyin kafası var aşkın sabahları.
Sana jip alacağım.
Jip alacağım sana.
Benim jipim var abi. Abi beni sever misin?
Vallahi
Beni sevsene.
yok. Vazgeçtim.
Merhaba.
Senden de vazgeçtim.
B H İşletme Şirketi'ne hoş geldiniz. Sikilmek istiyorsanız biri, siktirmek istiyorsanız ikiyi arayın.
İki kere ne yapıyoruz?
<laughs> Yanlış bir cevap verdiniz. Lütfen tekrar deneyin. Tekrarlıyorum. Sikilmek istiyorsan biri, sikilmek istemiyorsan ikiyi tıkla.
Evet, tuşlar çalışmıyor da iki.
Yanlış bir tuşa bastın. Tekrar dene.
Daha basmadım henüz.
Alo Dominos mu?
<laughs>
Yani
Kafa... <laughs>
Arkadaşımın kafası orada mı acaba?
Kafam orada mı acaba?
şey, arkadaşının kafası burada.
Kimin kafası orada? Benim kafam mı orada? Benim kafam oradaysa ben buradan nasıl konuşuyorum?
Sarının kafası burada, sarının.
Hmm. Ama sarı da benim yanımda.
Bunu ben gelmiyorum ya. Aklına var mı?
Ha ha.
Neyse.
Aklıma kafası.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. <laughs> Böyle kalmak çok hoşuma gidiyor.
Hı, bunu ara. üç yüz yetmiş altı sıfır iki on altı.
Ne diyeyim abi abi beni sev diyeyim mi?
Hı hı.
Aradığınız abone gizli
Aa. Aa. <clears throat> Bu ne amına koyayım ya? Hayır ya.
Esmer Afrika benim atım. Ya yürü git. Daha demin aradığımız o. Şş. Daha demin aradığımız o abi beni sev yaptık ya. Bay Zeus mu ne?
Um,
Numara verin diyoruz. Bir şey açsana.
arasana.
Bir şey aç, kötü gözüküyoruz. Bir şey aç.
Ya yok ya. <clears throat> Şunu söyleyeceğim.
otuz dört sıfır elli yedi otuz bir yetmiş bir.
Siz müşterisi seçilmişsiniz. Mağazamıza lütfen bir daha gelmeyiniz. Lütfen.
Ne aldım ki?
Mağazamıza lütfen bir daha gelmeyiniz efendim.
Alo.
Alo.
D Uyandırma Şirketi'ne hoş geldiniz. Saat şu an, saat şu an sıfır beş kırk dokuz.
Nasılsınız sabah sabah?
Uyanmak istiyorsanız biri, uyanmak istemiyorsanız ikiyi tuşlayın. Yanlış bir tuşa bastınız. Lütfen tekrar deneyin. Şu an beyin amcık-, amcıklaması geçiriyoruz. İyi günler.
<laughs>
Arkadaşlar düzgün şeyler yazın.
Bodrum'danmış lan, ara şunu.
Aa yok kendisi ya. İnanmıyorum şöyle salaklara.
Mami.
Buna inandım. Ben yapacağım.
İki şeyi katma araya, tek bir.
Bu D H çok hoşuma gitti.
Alo Hikmet abi de.
Ne diyeyim?
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmez.